Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Başlığımızda sizlerle yatırım tasarruf üzerine bu başlıkta asgari ücretli bir çalışanın, bir kişinin nasıl yatırım yapabileceği üzerine kendi görüşlerimi paylaşacağım. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Sadece ben asgari ücretli olsam veya ben asgari ücretli olduğum dönemde ne yaptım, nasıl yatırım yaptım? Şimdi asgari ücret kazanan arkadaşlar neler yapabilir şeklinde. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve bu konuyla ilgili sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Yorumlar bölümüne iletebilirsiniz dedikten sonra. Öncelikle asgari ücretli ya da ayda 500 bin, 1 milyon kazanan ya da 50 bin, 100 bin lira kazanan kişilerin yatırım yapması için ay sonu elimizde ne para kalırsa ona göre yatırım yaparız kafasında değil. Benim 10 lira maaşım varsa, 100 lira maaşım varsa ben yatan maaşımı her zaman %5'ini yok sayacağım, %10'unu yok sayacağım ya da işte maaş skalanıza ya da masraf giderlerinize göre artık artan azalan masraflarınıza göre maaşınızın %10'unu, 20'sini, 30'unu artık gönlünüzden ne koparsa yatırımı bu şekilde yapabiliriz öncelikle. Hani bunu birçok yıldır maaş alan birisi olarak yatırım yaptığım, yapamadığım ve yapmaya çalıştığım dönemlerin hepsinde böyle açıkçası ölçümledim. Önce yatırım için olan tutarı ayırıyorsun. Bu azdır çoktur, bakın bu kısmını tamamen sen ayarlıyorsun. Giderlerin gelirlerine göre sen ayarlıyorsun ama o para zaten bitecek. Bundan kaynaklı olarak sen mutlaka o yatan paradan %5-10 da olsa bir şeyler ayırmalısın. Gelelim asgari ücretli. Evet, asgari ücretli için de bu geçerli. Asgari ücretli maaşını aldığı zaman öncelikle bu paranın ne kadarını yok sayabilir buna bakacak. Peki asgari ücretli zaten düşük bir tutar alıyor. Nasıl yok sayacak? Evet, hani burada net bir şekilde şu maddeleri sayabilirim. Asgari ücretlinin net bir şekilde yatırım yapabilmesi için ne gerekiyor? Bu kişinin öncelikli olarak en rahat nasıl yapabilir? Bekar birisi olabilir. Aile evinde yaşıyor olabilir. Yani barınmaya ve büyük ölçüde yemeğe çok fazla para harcamaması gerekiyor. Yani kişisel giderleri tabii ki olacaktır ama en temel gider barınma gideridir. Bir ev kirası ödemiyorsanız, ailenizin evinde yaşıyorsanız bu sizin için en büyük bir avantajdır. Kira ödüyor mantığında eğer yatırım yapma kafanız varsa kira ödüyor mantığında, hatta ödeyeceğiniz kiranın yarısını ödüyor mantığında kenara atarak bir şeyler başlayabilirsiniz. Bu süreçte gayet hava güzel görünüyor, ortam güzel görünüyor. Ama bir de Bekar olup kirada kalan asgari ücretleri düşünürsek, hele hele İzmir, Ankara, İstanbul gibi büyük şehir, metropol şehirlerde yaşayıp maaşının yarısından fazlasını kiraya harcayan kişiler ise açıkçası yatırım yapmak için çok da uygun koşullara sahip değiller. Bu kişiler yine yatırım belki yapabilirler. Belki diyorum, çok küçük küçük, çünkü barınmaya, yemek ve yolda girdiği zaman iyi kötü üzerine başına da bir şeyler alacaksın. İyi kötü insansın, sen de bir şeyler içeceksin, yiyeceksin, dışarıda arkadaşlarınla görüşeceksin. Çok fazla açıkçası para kalacağını düşünmüyorum ama yine de kişi kendi zevklerinden, kendi ihtiyaçlarından kısarak istiyorsa yapabilir. Burada yapmalıdır gibi bir ifade kullanmak oldukça zor. Diğer bir seçenek asgari ücretli vatandaşın evli olması, üzerine üstlük bir de çocuklu olması. Şimdi bu durumda şu örneği hiç kullanmayacağım. Tek maaş örneğini. Evli bir çifte tek asgari ücret hem de kira gibi bir durum hem de çocuklar gibi bir durum olduğu zaman açıkçası bunun çok fazla döndürebileceğini düşünmüyorum. O eksiden alıp, yani o destek hesaptan o karta, o karttan döndüre döndüre böyle bir sistem dışında açıkçası bu sistemin döneceğini düşünmüyorum. Kaldı ki bu süreçte yatırımdan, tasarruftan hiç bahsedemeyiz. Bu durumu döndürecek ne var peki? Zaten genelde bu şekilde oluyor. Özellikle büyük şehirlerde karı koca birlikte çalışıyorlar. Her ikisinin yine asgari ücret aldığı süreçte yatırım yapmaları yine çok kolay değil. Sonuç olarak 2 çarpı asgari ücret diye düşündüğümüz bir denklemde evin kira ve çocukların okul, eğitim, kıyafet gibi ihtiyaçlarını yine göz önünde bulundurduğumuz zaman açıkçası burada çocuklar devreye girince iyi kötü daha farklı bir ihtiyaç silsilesi de oluşabiliyor. Bu daha büyük resimde, geniş resimde baktığımız zaman işte yazın tatile gidilmesi gibi olabilir. Çocukların daha fast food tarzda yiyecekler talep etmesi olabilir. Çocuğunu göndereceğin, gelişmesi adına gönderebileceğin bir kurs süreçleri, özel ders süreçleri olabilir. Yani burada her ne kadar eve iki maaş da giriyor olsa çocukların bir aile olmanın, topluluk olmanın bazı masraf getirileri de çıktığı için burada iş yine zorlaşıyor. Yani en temel mantığında baktığımız zaman yatırım tasarruf yapmak isteyen her şekilde bir yerden kısabilse de gerçek anlamda düşündüğümüz zaman, yani gerçek gözümüzle baktığımız zaman bir asgari ücretlinin bekar ve aile evinde kaldığı senaryonun dışında yatırım yapması, kenara para atmasının çok da kolay olmadığını görüyoruz. Burada ne yapılabilir? Hani bu şekilde kadere mahkum mu kalacaksın? Yani burada Eğer sistem değişmiyorsa senin bir şeyleri değiştirmen gerekiyor. Bunun da en basit yöntemi nedir? Maaşını, yani gelirini değiştirebilecek belki ikinci bir iş demeye tabii ki sonuç olarak uzun saatler çalışıldığı için oradan çık oraya git değil ama ikinci bir sana yan gelir, pasif gelir yaratabilecek işler yapabilirsin ya da farklı bir iş arayışına girersin. Bugün kazandığının 1,5 katını kazanırsın gibi gibi süreçlerle, yani bu sistem değişmiyorsa senin bir şekilde gelirini arttıracağın bir düzeni oluşturmak senin ikinci bir adım atmanı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Benim görüşlerim bu şekilde. Sizler daha farklı bir yol denediyseniz, daha farklı bir yol biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın.